Ay ben o kadar kötüyüm ki. Ayol benim balatalar gitti vallahi billahi. Beynim bana tuhaf oyunlar oynuyor. Ay ne olacak benim bu halim? Ben abuk subuk hayaller, hayaletler görüyorum. Ne olur bana yardım et Fehmi lütfen.
Ben de onu anlamıyorum ya zaten. Kuş kadar beyin nasıl bu kadar oyunu birden çeviriyor?
Fehmi şuna bir şey de.
Diyeyim hayatım. Mukadder. Çok ayıp. Utanman gerek. Öz be öz kız kardeşim burada ıstırap denizinde yüzmekte.
Hayal denizi olmasın o Fehmi.
Fehmi son Osmanlı'ya da bir şey de.
Diyeyim hayatım.
Herkese merhabalar.
Hoş geldin.
Hah işte. Yakışıklı can kurtaranın geldi mukaddes. Fatih top sende.
Aman fazla açılma oğlum, yoksa sen de delirirsin.
Yavrum, güzel oğlum. Hoş geldin, gel çocuğum. Oh tam zamanında geldi benim güzel çocuğum geldi. Şu annenin halini bir gör.
Hatırlamıyorum baba.
Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ay, ay.
Anneciğim ne oldu? Neyin var?
Ay Fatih. Ben iyice delirdim oğlum. Balatalar yandı ya yavrum. Benim kafa attı ha çocuğum.
Anlamadım.
Ay ne var anlamayacak Fatih. Gitti diyorum, hatta diyorum, kafa gitti diyorum Fatih. Bana bir şeyler oluyor Fatih. Ben sürekli hayaller görüyorum çocuğum. Tuhaf tuhaf hayaller görüyorum yavrum.
Ne gibi?
Ay şimdi ben sana nasıl anlatayım ne gibi dedin de şimdi. Yavrum mesela en son gördüğüm hayal şöyleydi. Zeynep'le sen hala evliymişsin. <laughs> Ya olacak şey mi Allah aşkına? Ya olacak şey mi Fatih? Hayır evli olduğu yetmiyormuş gibi bir de kız senden hamileymiş. Ay benim güzel genlerimi taşıyormuş ayol. Olacak şey mi ya? Yok böyle bir şey yani. Olacak şey mi?
Şimdi anladım.
Tabii anlarsın. <laughs> Tabii anlarsın. Ay benim çocuğum, ben doğurdum ya seni. Sen anlamayacaksın da beni kim anlayacak? İyi ki doğurdum seni maşallah. Fatih beni Hindistan'a götür çocuğum. Ben iyice ilerledi benim hastalığım yavrum. Ben biraz arınayım orada çocuğum.
Anneciğim yok, senin bir şeyin yok.
Ne demek yok Fatih? Benim kafa iyice gitti ya, sıyırdım ya ben yavrum. Benim benim beynim yokuş aşağı paldır küldür. Saldım çayıra mevlam kayıraya yavrum.
Anne sen her şeyi gerçek gördün. Gerçekten gördün yani. Zeynep'le biz ayrılmadık. Biz sana oyun oynadık. Ve Zeynep evet hamile.
Ah canım. Ay yavrum sen de mi sıyırdın? Olsun çocuğum, geçer bu günler geçer. Birlikte gidelim. Hindistan'a birlikte gidelim. Arınalım gelelim. Ne güzel olur değil mi Fatih? <laughs> Gerçek değil bunlar. Yavrum hatta sen de gerçek değilsin. Sen hayaletsin biliyor musun? Haberin yok. <laughs> Bak şimdi ben bu Şer İttifakı'na soracağım. Bak bak bak. Şer İttifakı. Beni dinleyin. Fatih'i görüyor musunuz siz ha?
Ay içim bayıldı yeter. Bu nasıl bir kafa?
Şimdi delireceğim. Kafamın içinde mehter marşı çalıyor.
Anneciğim ben gerçeğim. Bak buradayım, karşındayım. Beni sen doğurdun.
Ay <laughs> tabii ben seni doğurdum. Sen gerçek değilsin ama hayaletsin çocuğum. Bak şimdi bu elimi kanıtlayacağım şimdi sana. Bu elimi senin içinden geçiriyorum. Bak.
Ne yapıyorsun anne?
Ay hayaletsin içinden nasıl geçti gitti el görüyor musun? Bak şimdi. Bak ne güzel geçirdim değil mi? Fehmi sana da geçireyim. Bak içinden nasıl geçti el. Aa, mukadder sıra sende içinden nasıl geçireceğim? Hop. Anneciğim hop. <laughs> Ay ne güzel geçirdim değil mi?
Öyle geçirilmez, böyle geçirilir. Hadsiz!
Ana bu gerçek mi şey oğlum?
Ne yapacağız baba?
Yapacak fazla bir şey yok oğlum. Zeynep'le yüzleştireceğiz.
Yoksa biz mahvolacağız.
Gel anneciğim.
Ay yavrum güzel çocuğum ben çok kötüyüm. Ay dikkat et de beni düşürme şuradan Fatih. Zaten benim kafa gidik ya yavrum.
Tamam anneciğim bak benim evime geldik.
Aman benim ev görecek halim mi var Allah aşkına.
Aşk olsun anneciğim. Merak etmiyor muydun evimi?
Ha, güzel çok güzel iyi çocuğum güle güle otur yavrum.
Fatih, çal artık şu kapıyı. Olmuş da ölmüşün çaresi yok oğlum. Biraz da Zeynep yüzleşsin.
Haklı yavrum baban. Onlar yüzleşsin artık yeter.
Dur, dur anneciğim.
Ay şuna bakın ya o paçozun hayali yine karşımda.
Kusura bakma Zeynep'ciğim. Başka çaremiz yoktu.
Ay Zeynep'ciğim, Mukaddes'in durumu çok kötü yavrum.
Ne oluyor Fatih?
Annemin artık seninle yüzleşmesi gerekiyor.
Çocuğumun fotoğraflarında bile paçozun hayaleti var. Ay. Ay.
Aman dikkat Mukaddes.
Ay Fatih, evin küçükmüş ama yavrum güzel çocuğum, güzel, güle güle otur. Hayır, yani bir de şu paçoz Zeynep'in hayaletini görmeseydim daha iyi olacaktı ama nasıl içime işlemişse artık her yerde onu görüyorum paçozu.
Anneciğim, hayal değil o. Zeynep gerçek. Bak teyze, baba bir şey desenize.
Olanca gerçekliğiyle karşımıza Zeynep.
Ben de görüyorum. Hatta bir arttırıyorum, öpüyorum.
<laughs> Ay gördünüz mü salak mukadderi? Gördün mü Fehmi? Ayol havaları öptü ya, havaları öptü. Durun ya, ben şimdi size kanıtlayacağım bakın. Şimdi bu benim elim ya. Bunu Zeynep'in içinden, size göre Zeynep'in içinden, bana göre hayaletin içinden geçiriyorum.
Anne ne yapıyorsun?
Mukaddes Hanım ama artık bu iki oldu yeter.
Aa görüyor musunuz? Bunun hayaleti bile car car car. Paçoz nasıl cevap veriyor bana? Sus bakayım. Bak anlamadınız şimdi. Ben doğru dürüst gösteremedim. Bakın gösteriyorum. Bu Zeynep'e giriyor.
Aa!
Anne yeter artık, dokunma karıma.
Ya kes artık Mukaddes.
Aa, ne yapıyorsun? Delirtme beni ya.
Anne. Zeynep gerçek.
Ben gerçeğim.
Zeynep gerçek.
Zeynep gerçek.
Zeynep gerçek.
Ben gerçeğim. Gerçeğim.
Gerçek Zeynep. Gerçek.
Zeynep gerçek.
Ben gerçeğim.
Zeynep gerçek.
Gerçeğim. Bakın ne kadar gerçeğim.
Aa yavrum, Mukaddes.
Aa, ay benim canım acıdı ya. Ay gerçekten gerçek ya bu. Gerçek Zeynep, gerçek. Gerçek ya bu, gerçek ya.
Ah Mukaddes, ah Mukaddes, Mukaddes.
Ben anladım, bu gerçek, gerçek bu. Gerçek, kız gerçek çıktı.
Ah. Evet, evet, evet.
Neyse en azından inandı gerçek olduğunu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.